Benim çok sevdiğim e, kameraman bir arkadaşım var.
Evet.
Ozan Kanbir. Bu çocuk da ileride inşallah tahmin ediyorum ki ileride çok ama çok ismi duyulacak. Ben onun bir şiirini okudum, bayıldım. Dedim ki Ozan bunu ben okuyabilir miyim?
A, ne kadar güzel.
Oku dedi, izin verirsen bunu okumak istiyorum.
Şöyle size mikrofonu uzatalım o zaman.
Evet, mikrofonda. Bir kere şiirin ismine bakar mısın? Cennet göz, cennet gözlüm diyor.
O! Cennet gözlüm.
Çocuklar biraz bana yardım edin. Eko falan verin, güzel olsun Ozan'ın.
<chuckles> Bir de taksim alalım güzel Kaan'ım.
Cennet gözlüm. Ey yâri cennetim, ben bülbülün, ben aşığın, ben yolunun tozu. Bu biçare gönlüme bir tebessüm eyle. Ey yâri cennetim, gönlüm sen, hayalim sen, hayatım sen. Bir sözüne esir ben. Esaretim bakışına, esaretim cennet gözlerine. Nasıl güzel bir şey.
Eh, yani yazdırana da bakmak, acaba kime yazıldı bu?
Bilmem, Ozan'ı sıkıştırıp sorabiliriz.
Gerçek. <laughs>
Deriz ki Ozancığım kime?
Evet.